Dodo panelde ürün detay sayfası etiketi nasıl düzenlenir? Dodo panelimizi açıyoruz. Ana menüde bulunan tasarıma, daha sonra temalara tıklıyoruz. Buradan tema ayarlarına tıklıyoruz ve yukarıda gördüğümüz yazılardan ürün detaya girip buradan etiketleri düzenlemeye başlayabiliriz. Buradan istediğimiz etiketi aktif, istediğimiz etiketi pasif yapabiliriz. Gördüğünüz gibi. Peki bu etiketler nedir? Bu etiketler, sitemize gelip herhangi bir ürün açıyorum. Ürünümüzün sağ tarafında bulunan ürünün ismi, kategorisi, fiyatı, alt tarafta gördüğümüz hızlı gönderi, güvenli alışveriş etiketleri, sosyal medya ikonları gibi etiketler var. İstediğimiz etiketin bu alanda görünmesini, istemediğimizin de görünmemesini sağlıyoruz. Buradan isterseniz aç kapa yöntemiyle istediğiniz etiketi görünür yapabilirsiniz. En son kaydet demeniz yeterli olacaktır.